Where there had been color and light, there were shadows and regrets. Where there had been warmth, there was a bone-deep coldness that never went away. I tried my hardest to keep the ghosts at bay.
Bir giftimiz daha var da o onay bekliyordu.
Don, watching from the dusty corners while I tried to teach his son to read. My father, coldly assessing me and finding me lacking.
Can'da mı yayında? Ha.
I devoted myself to Callum and did the things that they told me. It will get better, they said.
Şey yap, canlı izleyeceksen izle kurban olayım, sorun değil.
Every day will be a little better than the last.
Sen bunu oynayacaksan şey sana şey olmasın.
I'm in the woods now. Lost and afraid.
İpucu şey ipucu diyorum yani, tadı kaçmasın oynayacaksan yani.
Things never got any better.
Bu ne? Hunger. Spoiler olmasın aynen. 1864 16 Nisan. Ne? 16 Nisan 1864'te 2500 kilometre yol yürüyerek Kaliforniya'ya ulaşmış. Bu ikisi mi ulaşmış? Bu iki kurabiye. Anladık yalanınızı tüküreyim. 8'de mi? 8'e kadar bu ya bu sürer mi bilmiyorum da o kadar sürmez benim yani ya. Bu neymiş? Das Werken. Ha, Volkan. He, tabii tabii canım, ne demek, başımla beraber. Abisi kurban olsun. Başımla beraber ne demek? Volkan kitabı. Volkan Konak kitabı. O ne? Hadi bu annen. Bu benim. Şu sen, aa, o da dişiymiş. Ha. Ana bizim oğlanın odası bu. Hii, ne alaka? Aha bizim oğlan şapkası. Bi-
Who was that?
Evet bunu bilenler bilir.
Give it to me!
Baskın yapmasan gibi ne? Biz de geleceğiz. O başka bir şey. I love you. Ben oğluma yazmışım bunu herhalde. Süt, peynir, ekmek, yağ, maya, patates, elma, balık kızartması. Bunları sakın unutma. Bunlar oğlumuza verilecek.
Bu uzantılardaki pano ne? O panolar mı diyorsun hani Instagram yazıyor, Twitch yazıyor falan, onları mı diyorsun şeyim, Barış'ım? Pando mu? Pando ne demek? Valla ben Türkçe terimleri fazla anlamıyorum, onu söyleyeyim de. Almanca daha çok olduğu için ben de. Oğlum bu bir şey atlar kapı anahtar manahtar bulmam gerekiyor mu benim? Şunu ben alamıyor muyum ya? Kapıyı kırmak için miydi acaba? Nerede o? Şu. Böyle bunu alıp kullanamıyorum. Kanalındaki uzantılar diyorsan o Instagram basıyorsun, Instagram'a gidiyor. Valla tıkladım bir şeye ama bir şey olmamıştır herhalde Furkan. Ha, sen Furkan'la konuşuyorsun herhalde. Bu eski şey değil mi ya? Yıkanma sobası. Bir mektup oku. Lorraine, ich habe die Verhaltene Überraschung des dem Vater. Tamam, bu şeyle alakalıymış. Bu ne ya? Bu üstüne basıp dengeli durmak için. Kanal bozuk. Antenini ayarlayın bunun. Miss Millard. Aa, bu bize. Bana. Doktordan yazılmış. Instagram'dan mı attın? Bir dakika, hemen bakıyorum. Hemen bir saniye. Ha, onlar şey kanalın şeyleri onlar. Kanalın yan şeyleri. Bu o Streamlabs çalışmıyor. Onu yapacağım ben yakında. O OBS'ye bağlanacak. Streamlabs yani. Alttaki ikisi de bir bazı böyle eğlence kanallarına bağlıyor sözde. Açık da onlar, bir aktif de onlar. Şimdi işte çalıştıkça.
Onlar dediğim gibi önceden vardı, onlar gelmişti. Ben onları şeye attım. Onları kullanabiliyorsunuz diye koymuştum onları ben onlara oraya. O beğeni yapıyorsun. Yani onlara destek olmuş oluyorsun bir nevi. O da benim yararıma. O Almanya'da var, Türkiye'de de var mı bilmiyorum ondan. Bazı şeylere destek amaçlı. Miss Millard. Aynen, aynen onun gibi bir şey doğru. Vallahi
Stop!
vallahi bizim psikolojimiz bozulmuş. Biz herhalde çocuğumuzu kaybetmişiz herhalde. O ne? Oha. Aynen, bazı şeylere destek işte çocuklara ve hayvanlara ya bayağı şeyleri var. Onu İngilizce okumak lazım.
Mother duck said quack, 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 but no little duck came back.
Benim ilacım kitap, onu biliyoruz. Bunu biliyorum. Her yerde ilacım var. Allah! Oğlum buraya gel.
What have you done with him?
Buraya gel diyorum sana. Anahtar kaybolmuş. Çocuğumu verin bana, çocuğumu.
Little duck went out one day, Over the hills and far
Çocuğum nerede?
away. Mother duck said
Allah Allah. Oğlum dejavu mu ne bu?
Sad Mother Duck went out one day, over the hills and far away.
Ana. Ortalık dağılmış. Kanlı şapka mı? Bizim oğlumuza ne oldu ya? Oğlum ne oldu bizim oğlumuza? O ne? Depresyon hapı. Oğlum.
Don't leave me!
Oğlum neredesin? Gel. Şeytanlaşmış herhalde. Oğlum.
Mother duck said quack, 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 quack.
Has sıçtı. Oğlum benim çocuğuma ne oldu? Benim psikolojim gitti burada. Kal. Oğlum. Kal diyorum. Aha. Don and Laura. Hangi don? Kimin donu? Bu ne oğlum? Cherry, Terry, Sherry, Terry. Hurricane.
Allah sizi kahretmesin. Ne bu? Allah! Alabiliyoruz mu?
Where is my boy?
Benim oğlum nerede? Oğlum nerede diyorum sana, bu ne? Allah! Allah! Oğlum nerede? İçkici bebek. William, du wirst nicht glauben. Sana inanmıyorum ama sen çok iyisin ve modern. Tekrar görüşürüz. Ne alaka oğlumla? Oğlumu arıyorum, modern diyor ya. Tamam Furkan'ım, öptüm, görüşürüz. Sana da şimdiden iyi yayınlar. Ne oluyor yavrum, ne oluyor? Duvarlardan kan akıyor. Arkamdan mı geliyor?
Oo, hayır. Bu kızım mı? Kocam? Bu kim? Bu kim lan? Allah. Bunlar ne? Du wirst mich modern sehen. Seni modern bulmuyorum. Ne alaka şimdi bu? Ne burası ya?
Stories are told again and again, and from their shape we build our understanding of the world. Two children are led into the woods. They are lost for a time, but then are captured by an old witch. A child goes missing in Atlantic Island Park. He wanders lost for a time before finding his way into the mouth of an old witch.
Ne oluyorsa part oldu. Cadı olayları orada başladı.
In the oldest version of this story, the mother and the witch were the same person.
Ve bana ne kaybettirdiyse
I never wanted to be the witch,
annem bana hep bir cadı olmadığını söyledi.
but I am, aren't I?
Ama cadı var. Annesi buna hep cadıların olmadığını söylemiş ama bir cadı varmış yani. Şömine severim. Hansel ve Gretel değil mi o? Olmayan gözyaşı.
Leave me alone!
Beni rahat bırak.
Hansel ve Gretel. O ne oğlum?
Callum.
Oğlum?
Callum!
Oğlum? Allah Allah. Aha burada oğlum.
Callum.
Oğlum.
Callum.
Yavru ceylanım benim.
Callum!
Arkada. Arkada. Arkanda orada köşede. O ne? Ha siktir, biz onu almadık. Oo. Hayır. Hayır sakın. Psikolojimle oynuyor. Hayır. Hayır. O siktir. Oğlum yaptıysan sıçtık. Hii. Yaptın mı?
Hey, Lorraine. Lorraine! Don't blame yourself, Lorraine. People lose things all the time. Take a deep breath and think about the last place you saw your son.
Aa, bu parktaki adam. Çocuğunu en son ne zaman gördün?
In my heart and mind, I always return to Atlantic Island Park.
Hep diyor hayalimde diyor, hep oraya dönüyorum diyor. Yani hep olayın olduğu yere dönüyorum diyor. Olayın olduğu ana dönüyor herhalde.